Beyler aşağı iniyor musunuz?
Evet Oğuzhan gel bu tarafa.
İniyoruz.
Abi sola doğru gel, sola doğru.
Ha.
Dikkatli olun.
Abi
Aşağıda bir şeyin
Çok kaygan.
tutunabileceğim hiçbir yer yok burada.
sesi geliyor söyleyeyim.
Bayağı bir sola gelmeniz gerekli arkadaşlar.
Oğuz çok sola gel abi. Hep inemediğinde sola doğru gel, tamam mı?
Şuradan ya. Abi aşağıda yaratıklar var. O ne lan?
Ciddi misin?
Oğlum kocaman bir yaratık var lan aşağıda.
Abi ben çok korktum, sizi bekliyorum.
Ay nasıl bağırıyorlar Oğuzhan?
Abi ben çok yukarıdayım. Molotof atacağım buradan.
Abi nasıl atacaksın orada molotof?
Atarım abi, niye atamayayım?
Abi ben indim.
Anka durum ne aşağıda?
Abi ben şimdi molotof atmaya başlayacağım. De bunlar bana doğru gelebiliyorlar.
Oğuz neredesin?
Geliyorum geliyorum.
Oğuzhan yürüyorsun.
Evet. Tırmanmak bura bana şey geldi.
Abi bin beş yüz bacaklı olandan var.
Çok uzun geldi.
<laughs> Oğuz ne yapıyorsun lan? Yürüyor yürüyor iniyor Oğuz.
Dur. Ops.
Lan.
Ne haber bro? <laughs>
İyidir abi.
Oğlum çok korkuyorum, dur.
Aş- Oğuzhan aşağıda ne kadar yer var? İneyim mi?
Abi yeni. Oh.
Abi burada çok değişik yaratıklar var ya.
Tutacağım seni, gel. Tamam in.
Tamam abi oradan yürüyerek inebilirsiniz. Bir şey olmaz. Canınız da gitmez.
Anka bunlar.
Ay.
Abi bu dört kollu sekiz bacaklı neyse de şurada şişman şişman bir şeyler var.
Nerede Anka? Daha demin yukarıdan gördüm de.
Bak bu tarafta.
Oha. Oğlum bu ne lan?
Oğuzhan şu dört kolluyu yakalım.
Abi ben yakıyorum onu, siz etrafı bir araştırın.
Hacı şişman var lan burada.
Ay Oğuzhan o bebeklerin büyüğü.
Aynen öyle abi. Kaan abi yukarı tırmanabiliyor.
Yok daha neler.
Oğlum baksana gelmiş buraya kadar. O ne lan?
Yakmadan mı attın?
Yaktım diye biliyorum ama. Anka durum ne?
Abi bu dört kollu ölmek üzere galiba.
Oğuzhan Oğuzhan bak bak.
Oha!
Oğuzhan. Oğuz.
Abi.
Koşuyor.
Abi ne yaptınız ya?
Abi yak at şurada, sıkıştı. Üstü kanıyor ya.
Oğuz sakın aşağı inmeyin abi.
Abi inmeyi düşünmüyorum zaten. Şurada abi bir tane daha var arkanda.
Abi bende sadece iki tane molotof kaldı.
O ne lan? Sallanıyor burası.
İyice yakın, canlarını götürün.
Abi deprem oluyor, farkındasınız değil mi?
Evet.
Anka.
Abi dört kollu ha altımızdaymış.
Ha şu dört kolluyu düşürelim abi. Şu kutulardaki şeyleri toplayalım.
Abi bende iki tane molotof var, o yüzden harcamak istemiyorum. O şişmanlara saklayayım. Aa öldü. Öldü abi, inin.
Öldü mü?
Öldü abi.
Şu şişmanı öldürmem lazım.
Abi şuradaki kutuları topluyoruz biz.
Abi kutularda fişek var sadece.
Yapma be.
Yaptım bile.
Oğuzhan öldürdüm.
Helal olsun bro sana.
Abi harikasın.
Kaan abi bir tane daha şişman var.
Kutularda bir şey yok.
Yalnız bir şey diyeceğim. Anka ben çok acıktım. Yiyecek bir şey var mı?
Gel abi ateş yakalım şurada. Biraz bu tarafa doğru gelin de oradan görmesin.
İyi fikir. Yaktım.
Görürsen ben yukarı çıkın ama, tamam mı?
Abi orada bak gezişini görüyorum pisliğin ya.
Oğuz yukarı baksana. İlk defa buraya geldik abi.
Abi iki tane et attım.
Harbiden.
Biri sana biri Oğuz'a. Ben tokum.
Bu kadar derin olduğunu hiç farkında değildim ya.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Etrafta bir sürü kuş var.
Aynen cesetlerdeler.
Onları avlarsak iyi olur aslında.
Anka patlayıcı bir malzeme bulamadın değil mi?
Çip buldum da bomba yapacak şeyim yok. Geçen bölümlerde dinamitlerin de hepsini harcadık.
Oğuzhan acıktıysan yemek ye, bak yemek var.
Evet abi gelin yemeği yiyin. Yanmasın.
Ben kendi hakkıma düşeni yedim abi.
Kaan abi sen de ye.
Ben yedim. Eyvallah, çok teşekkür ediyorum.
O zaman fazladan et.
Oğuz bu suda bir şey var mıdır?
Bilmiyorum bro, bir kontrol et istersen.
Tamam.
Anka şu şişmanına gelsene bir ilgilenelim.
Hemen geliyorum.
Abi kaç tane molotof öldü?
Bayağı öldü. Ben iki tane attım en az.
Ben de iki tane attım. Bu ne iğrenç bir varlık. Vay pisliğe bak. Taşa girdi Anka gel.
Oğuz kaça kaça.
Dikkat et, yağmur yağıyor.
Of.
Eyvah Yağmur.
Anka koşacak yine.
Öldü öldü öldü. Abi şurada ya.
Harikasınız abi siz ya, harikasınız.
Pislik.
Abi suda ne var?
Oğuzhan.
Heh.
Suda abi bir mağara var bir desem inanır mısın bana?
Mağara mı? Mağara mı?
Evet abi, suyun içinden de daha derine gidiyor.
Daha derine.
Anka oradan ilerlememiz gerekebilir. Hadi gidelim.
Burada başka bir şey var mı diye bakalım, ona göre gideriz.
Abi dört kollu gelmeyin buraya. Gelmeyin buraya, hiç gerek yok.
Abi direkt suya atlayalım bence, hiç uğraşmayalım. Bir şey yok çünkü buralarda.
Peki tamam.
Abi kafanıza giyin şunu. Dalgıç kıyafetini.
Oğuz yedek tüpü nasıl takabilirim buna?
O kendisi otomatik takıyor.
Kendi değiştiriyor bro.
Tamam, suyun içinde de değiştirir yani.
Aynen. Hadi abi girin.
Aha, sıkıntı yok.
Gir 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 gir.
Tam ortadaydı bak. Buradan.
Aa evet.
Oo. Bro cidden dediğin gibi varmış.
Yalnız aş aşağıda ne çıkar bilmiyorum, söyleyeyim.
Hadi bakalım gidelim.
Abi hiçbir şey göremiyorum. Bir şeyler var olsan. İğrenç bir şeyler var.
Bro ben de görmeye çalışıyorum şu anda.
Ay hiç fikrim yok.
Nereden gideceğiz abi?
Hareket eden bir şeyler var ya. Arkadaşlar sanırım bu taraftan.
Ne oldu? Aynen.
Şurada derin bir şey var. Mağara gibi alan.
Aynen.
Bu mavi ışık nereden geliyor ya?
Hiç fikrim yok.
Abi küçük bir mağaradan içinden geçiyorum şu anda.
Evet. Hemen arkandayım.
Çok hızlı gitme.
Abi geride kaldınız. Biraz hızlı gelin. Tüpüm bitmek üzere.
Senin yedek tüpün var mı Oğuzhan?
Vardı. Hadi artık. Abi hala devam ediyor buradan.
Oğuz bu tüpü değiştireceğine emin misin?
Bro tüpün yeteceğinden şu an e, şüpheliyim ben. Oğlum çıkış nerede lan? Çıktım. Çıktım, cidden çıktım. Arkadaşlar neredesiniz?
Tüpün bitiyor. Oğuzhan tüpü değiştirmiyor.
Çabuk gel, ne yapıyorsun? Ölme sakın.
Abi çok çok az mesafe var. Çok az mesafe var. Yetişirsin.
Bro sakın ölme. Anka neredesiniz artık gelin.
Abi çıktım çıktım çıktım. Kaan abi çok az bir mesafe var abi.
Kaan abi gel, boğulmuyorsun değil mi?
Oğuzhan galiba ben başaramayacağım abi.
Bro hayır, buraya kadar birlikte geldik hadi.
Abi artık canımdan gidecek.
Bro hadi yapabilirsin.
Ah. Ay Oğuzhan. <laughs>
Of dostum harikasın sen ya.
Eyvallah.
Oğlum harikasın.
Son anda kurtuldum.
Helal olsun abi. Nereye geldik?
Abi baksanıza burada bir resim var.
Bakalım.
Dalgıç bir adam var. Balıklar var.
Oğuzhan senin çocuk yapmış bunu.
Aynen öyle bro. Arkadaşlar burada bir kapı görüyorum. Buradan devam edelim mi?
Buradan galiba abi.
Aynen. Anka.
Hadi gidelim.
Oo Oğuzhan.
Hadi arkadaşlar.
Aa burası özel yapılmış bak.
Aynen öyle. Bro seni buradan getirdiler herhalde. Sen buradan bahsediyordun daha önceden de kapı falan diye.
Evet abi evet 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 evet. Bahsettiğim yer buraya çok benziyor.
Lütfen.
Bir dakika. Oğuzhan yerler var. Bunlar buraya nasıl inmiş ya?
Bro K kart diye bir resim aldım. Daha önce aldığımız
Nerede?
Aynen.
kart buraya uygun olabilir.
Abi arkanda.
Allah.
Bunların kafaları farklı abi. Gördünüz mü? Yüzlerinde maske gibi bir şey var.
Aynen.
Evet o nedir?
Yakın abi, yakın, kendilerine gelsinler.
Oğuzhan yüzlerine ne giymişler ya?
Bro hiçbir fikrim yok.
Acaba öldürdükleri insanların yüzlerini kesip kendilerine mi geçirmişler? Baksana aynen öyle yapmışlar abi.
Vay pisliklere bak sen ya.
Vay be.
Ey ürperdim.
Arkadaşlar buradan devam edelim.
Bak abi gene parlayan tavan.
Abi devam edelim şöyle. Burada bir delik var. Kaan abi hiçbir yer hatırlı hatırlı hatır, hatırına geldi mi? Söyleyemedim bir türlü.
Şu an hatırlamıyorum abi. Aşağıya düşmemeye çalış.
Arkadaşlar hiçbir yer gözükmüyor, evet. Kaan'ın dediği gibi dikkatli gelin. Oğlum nasıl yerler lan burası? Burada bir ip var. Atlamayın.
Evet.
Flame olan varsa aşağı atsın.
Bende var.
Atabilir misiniz? Var mı bir şey bakayım?
Var mı bir şey?
Yok.
Hayır temiz.
İyi.
Arkadaşlar burada tırmanacağız.
Evet.
Ah.
Ben
Ben o yük üst kısma da flame attım arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Sağ ol Anka.
teşekkürler.
Rica ederim.
Solo olsun.
Arkadaşlar burası çok karanlık ya.
Atayım mı bir?
Bir flame atacağım.
Atın abi.
Oo.
Bayağı bir derin gözüküyor. Abi belli ki daha çok yolumuz var ya. Arkadaşlar orası kalabalık.
Nereden aldın?
Zombi şey gördüm. Yerli gördüm.
Oğuz.
Elimde molotof var.
Efendim abi.
Abi evet orada bir şeyler var.
Burası ne kadar büyük bir alan ya.
Görüyor musunuz abi?
Bunlarla uğraşmadan geçemez miyiz yanlarından gideceğimiz yere?
Hiçbir fikrim yok. Gideceğimiz yeri bilmiyorum ki.
İleri düz görünüyor ama Oğuzhan geliyor.
Abi baltalarınızı yakın.
Geldi arkadaşlar. İki tane.
Hiç kumaşım kalmamış. Oğuzhan bunlar insanların kıyafetlerini giymişler bazıları. Gördün mü?
Bro insanlara ne olduğunu daha iyi anlıyoruz artık. Baksana. Gelin abi şuradan hemen fırlayalım. Hıah!
Oğlum ne kadar çoklar.
Abi bir de s- kaçıyorlar, saldırmıyorlar.
Oğuz gelin abi benim peşimden. Arkamdan gelin çabuk.
Anka!
Bu taraftan mı? Şuraya gelin, buraya çıkın.
Kaan abi arkanda.
Yukarı çıkın yukarı. O Oğuzhan'a saldırıyorlar.
Abi çok fena vuruyorlar.
Evet ben şu an çok kötü durumdayım. Aha tamam.
Molotof olan bir tek ben varım.
Bende var.
Ulan.
Bende de var.
Bırakın yakayım şunları.
Yak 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 çabuk yak. Kalabalık. Şunlara bak.
Çekil oradan Anka, Anka çekil.
Heh. Vay pislikler sizi.
Oğuzhan sayıları çok fazla.
Abi bana vuruyor biri. Aa, fena canım gidiyor.
Abi arkanızda adam var, görmüyor musunuz? Anka düşüyorum. Kaldırın beni. Düşmemişim, tamam.
Daha düşmedin düşmedin.
Tamam iyi.
Düşmedin.
İyi.
İlaç al.
Aldım hemen. Abi herkes meşale yaksın.
Oğuz ben yakamıyorum çünkü hiç kumaşım yok. Kumaş bulursam almam lazım.
Tamam abi sen şey yap. Biz yakarız.
Güzel olsan yaktın hepsini.
Haydi haydi. Şuradan gideceğiz.
Abi bir tane daha var.
Abi gel böyle yak- yakın dur bize.
Oğuzhan bir dakika. Herhangi bir şey var mı bakmam lazım.
Nereden gideceğiz?
Gelin abi ben biliyorum bu taraftan ya. Gelin.
Ben geliyorum hemen.
Bak şu karşıda koridor var görüyor musun?
Ben gördüm.
Çok az olsa da evet.
Burası kıyafetlerimizi giyelim mi?
Hayır, gerek yok.
Gerek yok çünkü girmeyeceğiz suya.
Arkamızdan kimse gelmiyor değil mi?
Sudan geçemiyorlar zaten, merak etme.
Olsan.
Aa, burada bir koridor daha var.
Abi bu kapıların hepsi özel yapılmış ya.
Oo. Abi bir şey diyeceğim.
Efendim.
Galiba yavaştan yaklaşıyoruz istediğimiz yere, söyleyeyim.
Bak gene bir metal koridor var.
Olsan.
Efendim abi.
İşte abi hatırladığım koridor buydu abi. Abi aslı buydu, evet işte bu. Heh.
Abi.
Doğru yoldayız, doğru yoldayız abi, gel gel gel.
Abi inanılmaz burası ya.
Dikkatli olun.
Burayı insanlar yapmış.
Oğuzhan.
Abi bir resim daha var bak.
Abi inanmıyorum ya. Kaan abi.
Oğuzhan.
Abi kartı okutuyorum.
Büyük ihtimal. Oğlum bu kapının arkasında abi. Hadi.
Okuttum. Bekle.
Oğuzhan açıldı.